Arkadaşlar herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bugün konu başlığımız birçok kişinin merak ettiği konulardan en önemli konu ortaokul ilköğretim mezunu olan bir kardeşim uzman çavuş olabilir mi? Uzman çavuş olması için ortaokul veya ilköğretim mezunu olması yeterli mi? Her zaman bu konular konuşuluyor ama ki şartlar arasında şöyle bir konu var. En az lise mezunu. Ortaokul mezunu olan bir kardeşim veya ilköğretim mezunu olan bir kardeşim aslında uzman çavuş olabilir. Bunun belli şartları var tabii ki arkadaşlar. Ama ki böyle bir şartı neden anlatmıyorlar? Çünkü lojistik dediğimiz meslek grubundaki kavram arkadaşlar, meslek zanaatkar olan mesleki üzerinde kendini yetiştirmiş. Örnek veriyorum, elektrik, marangoz, sıhhi tesisat, araba tamircisi, kaportacı, bu kardeşlerimiz aslında uzman çavuş olabilir. Veya örnek veriyorum, farklı bir meslek dallarında uğraşan kardeşlerimiz de olabilir. Şimdi Jandarma Genel Komutanlığı 2021 yılında bir sistem geliştirmiş oldu. Alım ve başvuru çok olduğu için adaylardan istenilen en önemli nitelik KPSS şartının getirilmesi oldu. Ve KPSS şartı geldiği zaman birçok aday maalesef başvuru yapmakta zorlandı. Hatta başvuru yapamadı. Başvuru yapmak için KPSS şartına gerek vardı. Ama ki biz orada insanlara dedik ki bakın kardeşlerim, kılavuzu okuduğunuz zaman bu şekilde kavrayabiliyorsunuz olayı. KPSS olmadan başvuru yapamıyorum. Ama ki kılavuzun derinlerinde, derinlerinde yatan bir makale var. Orada şöyle yazıyor. Ortaokul ilköğretim mezunu olan adaylardan istenilen nitelikler şu yönde. Lojistik bölümünde yer alan ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyaç halindeki meslek grubunda kendini yetiştirmiş ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylanmış şu mesleklerde meslek belgesi, çalışma belgesi, kalfalık belgesi varsa bu adaylar lise mezunu olmadığı takdirde ortaokul mezunu olup da çalışma belgesi varsa bu kardeşlerimiz, anlayacağınız şekilde anlatıyorum. Bu kardeşlerim KPSS şartı olmadan, lise mezunu şartı olmadan başvuru yapabilecek. Şimdi neden öyle yazıyor?
Bakıyorsunuz lise mezunu şartı var. Bu kardeşim belki elinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir elektrikçi belgesi var veya marangozcu veya sıhhi tesisatçı veya kaportacı. Yani bakıyorlar, bu kardeşlerimiz görmüyor. Bu şekilde hayaline yenik düşmüş oluyor ve bilmediği için, araştırmadığı için, daha doğrusu detaylı anlatmadıkları için arkadaşlar bu kardeşlerimiz maalesef ne oluyor? Elindeki fırsatı değerlendiremiyor. Kendisinin suçu yok aslında. Kılavuzun kendi maddesinde yer alan ve birçok kanalda paylaşmış olan videolar içerisinde bu şekilde anlattığım gibi detaylı anlatmadıkları için bu şekilde olumsuz olayları çok yaşıyoruz arkadaşlar. Benim buradaki amacım, bu kardeşimin elinde bir fırsat var ki ben bu kardeşimin elindeki fırsatı avantaja çevirip bu kardeşimi kendisinin istediği, hayal ettiği, gönlünde yatan mesleğine kavuşmak için kendisine yol çiziyoruz. Yoluna yol veriyoruz. Bu şekilde her kardeşimi sevindiriyoruz. Şimdi arkadaşlar, beni dinleyen bir kardeşim, detaylı bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Şimdi beni dinleyen bir kardeşim ortaokul mezunuysa ve şu anda sanayi bölgelerinde çalışıyorsa ve çalıştığı meslek araba üzerinese, araba üzeri olur, marangoz üzeri, elektrik üzeri, bunun gibi farklı farklı lojistik bölümünde yer alan kuaför olur, berber olur, bu gibi yer alan kardeşim varsa ve elinde, tabii ki berberlerden bahsedecek olursak kalfalık belgesi falan alıyorlar. Çünkü okulu var, okulu da Milli Eğitim Bakanlığı'ndan diplomasını veriyor. Her neyse, atıyorum, örnek veriyorum, elektrik veya marangoz. Bu kardeşimiz şu anki durumda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylatmış bir çalışma belgesi varsa 2022, yani bu senenin KPSS sınavından sonra bu kardeşimiz gelecek alıma başvurusunu yapabilecek. Ama ki bir kardeşimiz lise mezunuysa ve elektrik belgesi, marangoz belgesi, berberlik belgesi varsa bile başvurusunu maalesef arkadaşlar yapamaz. Şöyle bir durum var. Aslında bu durum karmaşık arkadaşlar. Şimdi bu kardeşimiz lise mezunuysa ve KPSS puanı yoksa ve elinde elektrik belgesi, marangoz belgesi, kuaför belgesi, sıhhi tesisat belgesi, araba tamircisi olduğuna dair bir belgesi varsa başvurusunu yapamaz. Ama lise mezunu olan bir kardeşim KPSS sınavına girdiyse lojistik bölümüne başvurusunu meslek üzerinde olduğu için başvuru yapabilir. Genelde başvurusunu yapmıyorlar. Çünkü lise mezunu olan ve KPSS puanı olan bir kardeşim Genelde asayiş komando bölümüne geçmek ister. Çok nadir olur lise mezunu olup da KPSS puanına girip de istenilen puanı elde edip de lojistik bölümüne başvuru yapan çok nadir olur. Ama ki ortaokul mezunu olan bir kardeşimin elinde çalışma belgesi varsa, zanaatkar olduğuna dair bir çalışma belgesi varsa ve bu kardeşimiz 20 yaşından gün almışsa, en az 1.68 boyu varsa ve kilosuyla boyu birbirine endekse gelecek alımına lojistik bölümünden başvurusunu gerçekleştirebilir. Anladınız mı arkadaşlar şimdi? Bu detaylar her zaman anlatılmıyor. Ben burada bir insana neden anlatıyorum bunu arkadaşlar? Vatanımıza, milletimize hizmet edecek, yarın bir gün namusumuzu emanet edeceğimiz bir kardeşimiz olsun ki yatarken nefes alalım, kalkarken yolumuza rahat bakalım. Amacım bu kardeşlerim. Sizler de bizim sizlere vermiş olduğumuz emekler karşılığında hedeflerinizi gerçekleştirdiğiniz zaman vatanımıza, milletimize hizmet edin. Bizim tek istediğimiz bu arkadaşlar. Takip edip kanalımıza yakından ilgi gösteren, abone olup bildirimleri açan her kardeşimize istediği meslek grubunda bilgilendirme yaparak her yolda kendisine yardımcı oluyoruz. Sizler de kardeşlerim bizleri takip ederseniz, özellikle videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız bizi gerçekten çok sevindirmiş olursunuz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Ramazanlık da gelmek üzere. Bugün de ayın 31'i, ortalama 2 gün sonra Ramazan'a kalkacağız. Hayırlısıyla kardeşlerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.